Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız'dan yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Güzeller güzel oyuncumuzun en tatlı, en güzel, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.